Evet. İlk sorumuzun çözümü şöyle. X üzeri n'in türevi n çarpı x üzeri n eksi 1'e eşittir. Bunu hatırlatmış olalım. Şimdi sorumuzu çözelim. Polinomun türevi sorulmuş. 2x karenin türevi tam olarak şudur. Üst başa çarpı geçecek burada. 2x olacak. Yani 2 çarpı olarak duruyor. Buradaki 2 çarpı olarak geçti ve 1 azaldı. Ne oldu? 4x oldu. Şimdi geldik eksi 3x'e. Eksi 3x'i şöyle yazacağım. Eksi 3 çarpı x üzeri 1. Şimdi x üzeri 1'in türevi üst başa çarpı geçecek. 1 azalacak. 1 çarpı x üzeri 0 olacak. X üzeri 0 1'dir. Yani direktman burası 1 oldu. Önünde eksi 3 var. Eksi 3 oldu. İstenen şey ne oldu? 4x eksi 3 oldu. Burada şimdi birkaç şey söylemek istiyorum. Burada tabii sadece soru çözümleri değil, geriye dönük bilgi hatırlatmaları da vereceğim. Şöyle yapayım onu. Boş bir ekran açayım. 4x'in türevi 4'tür. 5x'in türevi 5'tir. Bu şuradan geliyor. Az önce yaptık. X üzeri 1'in türevi 1 çarpı x üzeri 0 oluyor. Sayı üzeri 0 1 olduğu için. Yani k eleman r olmak üzere, hatta şöyle diyelim, sıfırdan farklı her k gerçel sayısı için k çarpı x'in türevi k'ya eşittir. Bu bir. İkincisi sabitin türevi de sıfırdır. Mesela 4'ün türevini almak istiyorum ben. Bu aslında 4 çarpı x üzeri 0 olarak işlem görebilir. Üst başa çarpı geçtiği zaman şuradaki 0 çarpı olarak geçecek ve sonucu 0 yapacak. Dolayısıyla sabitin türevi 0'dır. Bunları da hatırlatmış olalım. Doğrusal fonksiyonun türevi x'in katsayısına eşit oluyor. Sabitin türevi 0 oluyor. Şimdi döndük. Birinci sorumuz kolay bir soruydu. Cevabı D'dir dedik. Devam ediyoruz. Kırmızı renkler sadece çözümleri temsil edecek. İkinci sorumuz şu. Bir polinom verilmiş, P üssü 1 değeri soruluyor. Şimdi ben P üssü 1'i şöyle bulurum. Önce P üssü x'i bulmalıyım. Polinomun türevini alacağım. Ondan sonra x yerine 1 yazacağım. P üssü x şudur. X küpün türevi 3 çarpı x karedir. X karenin türevi 2 çarpı x'tir. X'in türevi 1'dir. 1'in türevi 0'dır. Az önce söylemiştik. P üssü x'imiz bu. İstenen ne? P üssü 1. Nasıl bulurum ben bunu? X yerine 1 yazarak bulurum. X yerine 1 yazarsam 3 artı 2 artı 1 eşittir 6'yı elde ederim. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz.
M ve N gerçel sayılar olmak üzere Px polinomunun türevi P üssü x ile gösteriliyor. Zaten böyle gösteriliyor da haricen vurgu yapmak için bu ifade kullanılmış. Aslında şu cümleyi hiç söylemeye de bilirdik. Niye söyledik? Px'in türevinin P üssü x ile gösterildiğini bir kere daha görün istedim. Şimdi gelelim soru kısmına. Px ve P üssü x polinomlarının sabit terimleri birbirine eşitse. Burada bir hatırlatma vermeliyim. Bütün çözümler boyunca mavi renkler hatırlatmayı temsil edecek. Mavi rengimizi seçtik. Şurada boş bir ekran açtım. Sabit terim nedir? Polinomun sabit terimi nedir? Bu ucunu inceltmem gerekiyor. Sabit terim. Bir polinom en genel haliyle px polinomu a0 artı a1 çarpı x artı a2x kare artı nokta nokta artı an çarpı x üzeri n olduğunu biliyorum ben. Burada a0, a1, a2, an reel sayılar. Şimdi tanımımız şu: a0 dediğim şey sabit terimdir. Polinomlar konusundan biliyorum bunu. An dediğim şey px polinomunun baş katsayısıdır. N dediğim şey de polinomun derecesidir. Bunları polinomlar konusundan bilmem gerekiyor. Şimdi x yerine 0 yazacak olursam P0 0 çarpmanın yutan elemanı olduğu için a1x, a2x kare nokta nokta an x üzeri n'lerin hepsi 0 olacak. P0 dediğim şey a0 eşit olacak. Yani px polinomunun sabit terimi P0 değerine eşittir. Bunu şimdi polinomlardan hatırlatmış oldum. Döndüğüm sorumuzun çözümüne. Şimdi P üssü x'i bulmalıyım evvela. P üssü x'i şöyle bulacağım. Türev alacağım. X karenin türevi 2x'tir. Mx'in türevi m'dir. 2x artı m oldu. Şimdi px polinomunun sabit terimi P0'dır. N'ye eşittir. P üssü x polinomunun sabit terimi de P üssü 0'dır. M'ye eşittir. Şu Px'in, şu da P üssü x'in sabit terimi. Soruda deniyor ki birbirine eşit olduğuna göre. Ne görüyorum ben? M eşittir N olduğunu görüyorum. M ile N arasındaki bağıntı da B seçeneğinde doğru biçimde verilmiştir. M eşittir N ile M eksi N eşittir 0 ifadeleri birbirinin aynısıdır. Şimdi geldik dördüncü sorumuza.
Dördüncü sorumuz biraz zor görünümlü ama kolay bir soru. Burada yeni nesil diye tabir ettiğim sorularda polinomlar için farklı bir gösterim kullanılabilir. Hatta bazı yabancı kitaplarda bu gösterim bizzat var. Şimdi yazmada kolaylık olsun diye A0 artı A1x artı A2x kare artı AN x üzeri n polinomu şu biçimde ifade ediliyormuş. Örneğin eksi 1 artı 3x kare eksi 5x üzeri 5 polinomu. Bunu bir açalım. Şimdi x'in sıralı kuvvetleri olmalı. Eksi 1 artı 0 çarpı x artı 3 çarpı x kare artı 0 çarpı x küp, olmayanlara 0 yazıyorum. Artı x üzeri 4'lü terim de yok. 0 çarpı x üzeri 4 eksi 5 çarpı x üzeri 5. Burada bakın katsayıları alıyorum sıralı. Eksi 1, 0, 3, 0, 0, eksi 5. İşte katsayılar sıralı biçimde böyle yazılmış. Demek ki polinomu bu şekilde ifade edebiliyormuşum ben. Şimdi bu ifade biçimine göre bana şöyle bir polinom verilmiş ve bunun türevini bulmam istemiş. Ben evvela bu polinomu normal hale çevirmeliyim. Burası 1 ile çarpılıyor, x ile çarpılıyor, x kare ile çarpılıyor, x küp ile çarpılıyor, x üzeri 4 ile çarpılıyor. Şimdi px polinomum şuymuş. Eksi 1 artı 0 çarpı x artı 0 çarpı x'i yazmıyorum, gerek yok. 2 çarpı x kare artı 0 çarpı x küp yani 0, onu da yazmıyorum. Artı 1 çarpı x üzeri 4. Bu px polinomu. Bunun türevini almalıyım. Şimdi türevi şöyle alıyorum. Eksi 1'in türevi 0. 2x karenin türevi üst başa çarpı geçti, bir azaldı 4x. X üzeri 4'ün türevi 4 çarpı x küp. Şimdi p üssü x ne oldu? 4x artı 4x küp oldu. Şu p üssü x. Seçeneklerden görüyorum ki bunu da ben parantezli biçimde göstermeliyim. Onu nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. 4x artı 4x küp şuna eşittir. 0 artı 4 çarpı x artı 0 çarpı x kare artı 4 çarpı x küptür. X'in sıralı kuvvetleri oldu mu? Oldu. 0, x, x kare, x küp. Katsayılar neler? 0, 4, 0, 4. Bunu da D seçeneğinde görüyorum. Cevabımız D imiş. Evet, 5. sorumuza geçtik. Aslında 4 ile 5 birbirlerine çok paralel iki soru. Yine polinom gösterimi. Bu sefer polinom nasıl gösterilmiş? En kenarlı bir düzgün çokgenin içerisine x yazılarak 1 artı x artı x kare x üzeri n biçiminde ifade kısaca gösterilmiş. Şimdi üçgen içerisinde x ne demek? Birden başlıyorum. 1, x, x kare, x küp yazıp topluyorum.
Kare içerisinde y ne demek? Bu sefer 4'e kadar gideceğim. Kenar sayısı 4 olduğu için 1'den başlayıp 4'e kadar devam ediyorum. Aslında farklı bir şey, şöyle şunu da göstereyim, daha iyi anlaşılır olsun. Altıgenin içerisinde yazan kök 2 sayısının anlamı nedir? Bu ifade biçimine göre. Şudur. 1 artı kök 2 üzeri 1 artı kök 2'nin karesi artı kök 2'nin küpü artı nokta nokta artı kök 2'nin 6. kuvveti. Bu tam olarak buna eşittir. Şimdi anladık. Gösterim biçimini anladık. Geldik soru kısmına. Beşgen içerisinde x kare polinomunun x eşittir 1 noktasındaki türevi kaçtır? Önce ben bu ifadeyi bir düzgünleştireyim. Bu şudur. 1 artı x karenin birinci kuvveti artı x karenin ikinci kuvveti artı x karenin üçüncü kuvveti x karenin dördüncü kuvveti artı x karenin beşinci kuvvetidir. Bunu bir daha düzgünleştireyim. 1 artı x kare artı x üzeri 4 artı x üzeri 6 artı x üzeri 8 artı x üzeri 10. Şimdi bu px olsun. Bu polinomun x eşittir 1 noktasındaki türevi ne demek? Türevini al, x yerine 1 yaz demek. Şimdi ben p üssü x'i bulmak istiyorum. P üssü x'i şöyle bulurum. 1'in türevi 0'dır. X karenin türevi 2x'tir. X üzeri 4'ün türevi 4x küptür. X üzeri 6'nın türevi 6 çarpı x üzeri 5'tir. X üzeri 8'in türevi 8 çarpı x üzeri 7'dir. X üzeri 10'un türevi 10 çarpı x üzeri 9'dur. Peki istenen neydi? X eşittir 1 noktasındaki türev. X yerine 1 yazarsam p üssü 1'i tam olarak 2 artı 4 artı 6 artı 8 artı 10 olarak bulurum. Şimdi bunu da tek tek toplamaktansa yine bir mavi renk açayım. Aritmetik dizi kuralından, hani bunun bir aritmetik dizi olduğunu görüyorum. Artış miktarı aynı. Aritmetik dizinin toplamı da şudur. Ortadaki çarpı terim sayısı. Ortada kaç var? 6 var. Kaç tane terim var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Bu toplam kısaca 6 çarpı 5 eşittir 30 olarak bulunur. Cevabımız E seçeneğidir.